Gayrı Kuvel seferine odaklanacağız.
Kıpçak Selçuklu Savaşı yeniden başlar.
Harlanan bu fitne ateşi Melikşah'ın Kuvel seferine mani olacak.
Ben senin kelleni Mitras'a göndereyim de başına ne geleceğini evvelden bilsin.
Bu düpedüz casusluk ve devlete ihanettir. Terken de siz de cezasını ödeyeceksiniz.
Teslim olmayız.
Alırım o kelleni. Derdest edin topunu. Şimdi ipini çektim senin Terken.
Seni götürmeye geldim.
Batur Alp, hükmümüz kimseyi alakadar etmez. İki oğlumun anasını götürmeye de kimsenin gücü yetmez.
Bizim gücümüz yeter Sultan Melikşah.
Bizi kardeş kanı dökmeye mecbur etmeyesin.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.